Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım Lenovo bilgisayarı size tanıtacağım. Çok güzel bir bilgisayar arkadaşlar. Gerçekten bayılacaksınız. Hemen geçelim. Durun. Arkadaşlar, açtığımızda sizi böyle bir ekran karşılıyor. Hemen tuşlarında sesini dinleteyim. Çok güzel bir bilgisayar arkadaşlar. iki bin yirmi beş model. Onu da söyleyeyim. Biraz geç oldu tanıtımı. Ben çünkü bunu iki gün önce almıştım. O yüzden Google hesabı falan hepsini kurdum arkadaşlar. Annemle babamla kurdum. Hadi gelin YouTube aratalım gelin. Kanalıma gidelim. Eski kanalım. Gelin YouTube'da kanalımıza gidelim arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Pardon, yanlış yazdım. Girdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce kendi kanalımı aratayım. Arkadaşlar şu. Tamamdır. İşte arkadaşlar kanalım böyle. Görmeyenler için. Niye çalışmıyor? Pardon, şöyle indirsem de olur. Son videoyla başlayalım. Sadece son videoya gireriz. Bu kadar. Şuradan çıkayım. Yani arkadaşlar bu kadar. Şarj adaptörünü de gösterebilirim. Çantasını da gösterebilirim. Hatta göstereyim. Görüşürüz. İşte arkadaşlar çantası burada. Çok büyük. Sığıyor da. Neyse hemen şarj adaptörünü alalım. Arkadaşlar bu böyle tam çıkmıyor. Aslında iki parça çıkıyor. Buradan birleştiriyorsunuz. Buradan da bilgisayara takıyorsunuz. Şarj oluyor arkadaşlar.
Bu kadar. Çantaya geçersek. Bu çanta gerçekten çok büyük ve iki tane iki tane ayrı yeri var. Bir de burası, buraya bilgisayarı koyuyorum arkadaşlar. Buraya şarj adaptörü ve telefonumu koyuyorum arkadaşlar. Neyse, bunları toplarım. Şimdi bilgisayara geri dönelim. Bilgisayarıma geri dönelim arkadaşlar. Açtım. Nefis bilgisayarım. Arkadaşlar bu da yedi derece. Yani bayağı soğuk. Ağa bağlı arkadaşlar ve Google hesabı da açık. Yani tam bir bilgisayar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Son olarak da dur kapatayım. Son olarak da tuşların sesini dinletebilirim. Açılma be. Neyse. Neyse şu bilgisayarı kapatalım da. Böyle siz. Shift'e de bakalım. Neyse ben bunu bir şarja koyayım. Şarjı azalmış. Hadi görüşürüz arkadaşlar.